Evet, kamp ve karavan fuarına geldik. İstanbul'dayız, Edirne'den geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir tiny house göstereceğim. Fuardayım şu an. Kedilerimiz burada. Bir arsa alacaksınız. Arsaya bunu koyacaksınız böyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yatak odası. TLC'den bakıyorduk, böyle izliyorduk. Banyosu da güzel. Yani daha ne olsun ya. <laughs> Gerçekten çok güzel. Mesela şöyle şey yaparsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adım. 8, 9 adım uzunlukta. Yani bir stüdyo daireden daha güzel ya. Harika bir şey. Evet, minik minik de aynı. Tekerlerine bakayım. Çok güzel ya.
Buradan bulabilirsiniz. Burada bir tane, bu biraz bayanlara yönelik. Bayanlara yönelik bir tiny house. Şimdi göstereceğime bakalım. Bu da biraz daha erkeksi. Evet, daha yeni yapılmış. Yeni yapılmış, yeni yapıldığı için her yer ağaç kokuyor. Abi 10 numara ya. Hevesinden malzemeden kaçmamışlar. Her şey var, her şey. Burada saklama yerleri var. Şöyle. Acaba fiyatı ne kadar? Fiyat falan yazmamışlar ama. Burada bu iki tane yatak var. Bir de karşıda var. Aslında öbür taraftakinde o pembe olan da üst şey yoktu. Şöyle de olabilir. Çok baskın. Pembe olan çok şey ya, havadardı. Böyle çok güzel. Siyah bir tiny house. Karşıda da bir tane var. Aha. Bir tane karşıda var, onu da göstereyim. Burada birileri var, yemek yiyorlar. <laughs> Çok şey yapmayayım. Çok güzel ya. Bu daha lüks. Siz mi bakıyorsunuz?
Ben mi yardımcı olayım size?
Fiyatları ne kadar acaba bunlar?
Fuara özel yani fuardaki fiyatımız 320 bin lira, 370 bin lira, 350 bin lira, 390.
350 bin. 370 bin olan şu değil mi?
Hayır, 320 bin lira.
320 bin lira. Abi çok güzel. Şimdi arkadaşlar Krediler çok yükseldiği için bir arsa olsa var ya aslında, arsaya çek bunu. Otur. Çünkü İstanbul'da 350 milyar 400 milyara bir ev alsanız, kredi çekseniz oluyor 2 milyon para. 350 bin. Bildiğin ev bu ya. Çok güzel. Zaten karttan gösterdim. Fiyatları belki değişebilir ama bunu böyle biraz şey yapmışlar. Kütük, gerçek kütük değil ama kütük ev gibi. Çok güzel. Bu biraz daha böyle ağır. Deri koltuktan belli. Bir tane yatak var. Kliması var. Yani her şey var. Yok yok. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Bir tane baksana. Kartlarını tekrar göstereyim. İsteyen varsa buradan ulaşır. Karavanların içine de bakacağız ya. Gencel karavan falan. Yalnız şey yok arkadaşlar. Motokaravan yok çok ya. Biraz motokaravan olsaydı çok güzel olurdu ya. Bunlar hep kiralık karavanlar. Evet merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir iglo göstereceğim. Bu da çok değişik. Gördüğünüz gibi. Bunu yapan bu firma. Jacuzzi mi oluyor bu ya? <laughs> Jacuzzi oluyor herhalde. Aa, kedi mamaları. Bunlar herhalde ücretsiz, alıp şey yapalım. Bizim köpeklere veririz. Evet böyle bir şey var. Şöyle içine girelim. Çekebiliriz değil mi? Hoş bulduk. Şöyle banyosuna bakalım. Daha tam kurulmamış. Ders kokuları geliyor. Portatif gibi bir şey. Kapısı şöyle. Simge baksana şu kapıya. Bak bu sizin o şeydeki kapı var ya. Böyle bir kapı sorunumuz var da bizim.
Şu mantık çok güzel ya. Kapı açma muhabbeti yok. Şöyle bir yatağı var.
Havuz 30 bin lira, 40 bin lira rakam çıkıyor içindekileri.
Bunun fiyatı ne kadar acaba? Heh.
Komple dekiyle beraber değil mi?
Evet. 300 bin.
Evet, anahtar teslim.
Tamam.
İçindekiler de dahil.
Teşekkürler. 300 bin lira komple. Bu şeyden daha ucuzmuş. Şu tiny'lerden daha ucuz daha.
Evet, tiny'lerden.
Ve daha da şey. Acaba bize gider mi böyle bir şey ya? Soğuk. Bizim memlekete gider mi böyle bir şey ya? Çok soğuk ya bizim orası. Şu camlara baksana ya. Yazlık bir şey ya bu. Bir tane de tiny göstereceğim size. Önce bir tiny'lere bakalım, sonra karavanlara, sonra moto karavanlara. Tiny'leri bir gezeceğim.
616 43
Merhaba, video çekebilir miyiz?
Tabii.
Teşekkürler.
Siz hanımefendi ismini
Şöyle, bu biraz daha
Çünkü Ümran Hanım sizi de arayabilir.
böyle bir tane.
Tamam.
Şey soracağım, bir fikir açısından tabii ki fiyatlar her gün değişiyor da. Ne civarında?
Şu an 200 binle 225 binle 400 bin arası değişiyor fiyatlar. Ama bu içindeki donanıma bağlı.
200 ile 400 arasında değişiyormuş fiyatlar.
Donanım inanılmaz üst düzey. Şöyle ki, yani şu mutfağın olmamış hali nereden baksanız 20 bin lira fark ediyor.
Standart mesela.
Evet, evet.
Hani aslında bu kadar malzeme var mı diye düşünüyorsunuz ama işçiliği, malzemesi,
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim şeylerde şimdi eve yaptırdığın mutfağını 10 bin lira yaptırıyorsun. Buraya yaptırdığın şey 15 bin lira tutuyor. Yani özel şeye girdiği zaman bu işler işçilik artıyor.
Farklı.
Evet, işçilik abinin dediği gibi artıyor. Karavanın K'si duyulduğu zaman maalesef fiyatlar çok artıyor.
Ekran kapanmış çevir abi.
Yani normal şeylerde böyle bir muhabbet yok. Şurada bir tane şey var ya, ona bakacağım da. Gelemeyenler vardır. Gelemeyenlere de çekeyim. Kolay gelsin. Bakabilir miyiz içeri? Çekim yapabilir miyiz? Teşekkürler. Evet, burada böyle bir şeyleri var. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba. Hadi bir bakalım dedik.
Buyurun.
Oo, gerçekten harika bir şey.
Bu biraz ünlülerin karavanlarına yapmış.
Eşim sandım da.
Heh.
Bu arada çekecekseniz ben de çıkayım.
Evet böyle. Bunu anlat anlat bitmez. Öyle bir çok güzel bir karavan. Ha, sizin şeyleriniz hazırlık yapıyordunuz herhalde. <laughs> Şey geldik. Arkadaşlar bununla yaşanır yani. Öyle bir araba ki. Tabii bunlar herhalde ünlüler falan, sanatçılar falan kullanıyordur. Abi sorması ayıp, mesela böyle bir araç ne kadar oluyor fiyatları?
Anlamadım, maliyeti mi?
Ha, maliyeti veya da anahtar teslim satışı mesela.
Yani şimdi şöyle, ben 2016'daki bana olan maliyeti yaklaşık 2 trilyon üzerinde, 2.3 trilyon civarında ama şu anda bilmiyorum yani 6 trilyon toplamıyor ne bilmiyorum.
Hı. <laughs> Çok fantastik oldu, evet.
Çünkü her şey 10 katı arttı. Tabii tabii, aynen öyle. Bir şey söylemek çok zor.
Evet. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zannedersem bunlar kiralama yapıyorlar. Kiralama olduğu için herhalde abi fiyatını sormamız biraz şey oldu, abes oldu. Bunlar kahvaltı yapıyor millet. <laughs> Millet kahvaltı yapıyor değil mi ya? Evet, tekneler de güzel de. Bir tane bakayım bir ya. Fiyat falan var mı acaba? 48 bin euro. Vallahi şu an euro ne kadar bilmiyorum ama hesaplamak zor. Bir tane motokaravan göstereyim size arkadaşlar.